Merhaba, merhaba, merhaba ya şehri Ramazan. Merhaba, merhaba, merhaba ya şehret tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Arvasi Hoca'nın, daha doğrusu ülkücü böyle olması lazım diye bizlere anlatıyor. Der ki Türk İslam ülkücüsü şu veya bu yabancı ideolojilerle ilgili değildir. O nizam-ı alem ve ilahi kelimetullah için dövüşen. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. Kıymetli izleyicilerimiz, Ramazan ayının ortasına gelmiş olduğumuz bu cuma gününde inşallah bundan sonraki zamanlarımızda, yani bugüne kadar tesbihatlarımızda merhaba, merhaba, merhaba ya şehri Ramazan, merhaba, merhaba, merhaba ya şehret tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Kur'an demiştik. İnşallah bundan sonraki günlerde tesbihatlarımızda elveda, elveda, elveda ya şehret tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Kur'an diyeceğiz. Tabii ki eski teravih tesbihatlarıdır. Günümüzde belirli yerlerde yapılmakta. Camilerde daha kısa, daha öz tesbihatlar yapılmaktadır. Bu vesileyle Allah-u Teala'nın mağfiretinin normal zamanlardan, sair zamanlardan çok çok daha fazla olduğu, Müslümanların dualarının da kabule daha yakın olduğu bu mübarek Ramazan ayında hepinizi Allah-u Teala'nın selamıyla selamlamak istiyorum. Tabi Ramazan ayı ile alakalı Seyyid Ahmet Arvasi hocamız Hasbihal isimli eserinde şöyle bir ifade kullanıyor. Ramazan ayı İslam dünyasının cemaat olarak bir yıl boyunca düşmanları sebebiyle açılmış olan yaraları tedavi etme, onarma ayıdır. Bu sebeple Ramazan ayında Müslümanlar birbirleriyle kenetlenirler, bir arada olurlar. Bundan sebep İslam düşmanları da Ramazan ayını sevmezler. Zira bu aydaki Müslümanların bu dayanışması, bu cemiyeti sebebiyle Müslümanlar aralarındaki nifakları, farklılıkları, fitneleri unuturlar ve doğrudan doğruya Allah-u Teala'nın rahmetine odaklanıp tevbe istiğfar ile meşgul olurlar. Aslında bunu bütün bir seneye yaydığımızı düşünürsek elbette hepimiz için çok faydalı olacaktır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki "Mutu kable en temuze." Ölüm size gelmeden evvel ölünüz. İşte Ramazan ayında bir nevi bir ölüm hali gerçekleşiyor. Normal zamanda trafikte mesela birisi önünüze araba kırdığında kızıyorsunuz, bağırıp çağırıyorsunuz ama Ramazan'da diyorsunuz ki ya sabır mübarek ayda beni uğraştırma, yoluna git adam. İşte bu bir ölü tepkisidir. Çünkü ölülere siz ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde size cevap vermezler. Veya bir dedikodu işitirsiniz. Birisi birinin hakkından bahseder. Ya kardeşim mübarek gün ağzımızı, dilimizi, kulaklarımızı haramdan sakınalım derler. Yani oruç sadece su içmemek ve ağzımız vesilesiyle veya yani vücudumuza herhangi bir şeyin girmesini engellemek demek değildir. Yani orucun bir maddi bir de manevi tarafı vardır. Yani bu sebeple bunu unutmamak gerekiyor. Tabii ki Ramazan ayında az önce İslam düşmanlarının bu ayı pek sevmediğini, Müslümanları kenetlediğini söylemiştik. Peki neden sevmiyorlar? Bu hususta Türk milletinin vasıflarına uyan, daha doğrusu Türk milletinin bu ayette bahsedilen vasıflara uyduğu bir ayet-i kerime var. Müsaadenizle onu okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ha entum haulâi tud'avne litunfiku fi sebilillah feminkum men yebkhal ve men yebkhal fe innema yebkhalu an nefsih vallahul ganiyyu ve entumul fukarâ ve in tetevellev yestebdil kavmen gayrakum thumme la yekunu emsalekum. Sadakallahul azim. Allah-u Teala bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Hatta bazı müfessirler burada bahsedilen diğer kavmin Türkler olduğunu söylerler. Ey müminler, işte siz Allah yolunda harcama yapmaya çağrılıyorsunuz. Mallarınızdan harcamaya, infak etmeye çağrılıyorsunuz. Fakat içinizden bir kısmı cimrilik ediyor. Halbuki cimrilik eden ancak kendisine karşı cimrilik etmiş olur. Zira Allah-u Teala zengindir, sizler fakirsiniz. Yani Allah-u Teala sizlere malınızı dağıtın, Allah yolunda sarf edin derken haşa kendisine mi istiyor? Zengin olan odur. Fukara olan, yani bu dünyada kimin, mesela Karun'u düşünelim, nice serveti vardı, toprak oldu gitti. Veya her kim hangi zenginliğe sahip olursa olsun toprak olup gitmeyecek mi? Bu halde fakir olan Allah-u Teala mıdır? Haşa, değildir. Allah-u Teala sadece size vermiş olduklarını yine onun yolunda harcamanızı ister. Kendisi zengindir, fakir olan bizleriz.
Bu şekilde ikaz ettikten sonra Allah-u Teala müminleri şöyle ayet-i kerimenin sonunda şöyle buyuruyor. Eğer hak çağrısına sırtınızı dönerseniz, yani Allah-u Teala'nın size verdiği nimetleri, imkanları Allah yolunda harcamak çağrısına sırtınızı dönerseniz Allah sizin yerinize başka bir topluluk getirir. Fakat bu sefer onlar sizin gibi olmazlar buyuruyor. Bu ayet-i kerimenin diğer kavimden kastedilen taifenin Türkler olduğunu söyleyen müfessirler mevcuttur. Tabi tefsirler tevile açıktır. Allah-u Teala'nın muradı ilahisini anlamamız mümkün değil. Onu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerle zaten açıklamıştır. Müfessirler de bu hadis-i şeriflere dayanarak bu manaları vermektedir. Yani kimse kafasına göre bu manayı vermiyor. Zaten kafasına göre ayet-i kerimeye mana veren de maazallah imanı gider. Zira buyuruluyor ki men fesserel Kur'ane bi re'yihi fekat kefere. Kim kendi isteğine, arzusuna göre Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmeye kalkarsa küfre girer, yani kafirlerden olur. Peki Türklerle bunun ne alakası var bu ayet-i kerimenin? Tatbikata baktığımızda bunun birçok örneğini görebiliriz. Yani Türk topluluklarını, Türk topraklarını geçtim. Balkanlarda bile Sırpların, Rusların desteklediği Sırpların zulmü altında ezilen insanlar bile kendilerine yardıma gelen kişilerin Türk olduklarını, hatta bu hususta meşhur bir hadise, bir hatıra vardır. Hiç arabanın dahi ulaşmadığı bir tepede evi bulunan bir kadıncağızın kapısı çalınıyor, yardım kutusu götürülüyor. Kadın diyor ki, geleceğinizi biliyordum, siz Türklerin geleceğinizi biliyordum. Kişi der ki bizim Türk olduğumuzu nereden anladınız? Çünkü sizden başka kimse bu yardımı bizlere yapmaz. Yani Türk beklenendir. Allah yolunda verileni yine Allah yolunda harcar. Ramazan bizlerin bu tür hususiyetlerimizi teşvik edip ortaya çıkardığı için İslam düşmanları Ramazan ayını sevmezler. Zira bu özelliklerimiz sayesinde belki kırgın olduğumuz insanlarla aramız düzeliyor veya onlara yardım ediyoruz, dualarını alıyoruz vesaire. Bu tabii ki hayır hasenatlar bizleri daha fazlasını, daha büyüğünü yapmaya da teşvik ediyor. Şimdi ülkücü, Türk İslam ülkücüsü dedik, Alperen dedik. <clears throat> Arvasi Hoca'nın bu hususta tabii ki çeşitli tanımları olmakla birlikte Türk İslam ülkücüsünü tanıttığı net bir tarif var ama onu inşallah başka bir ayet-i kerimeyi aktarırken inşallah belirteceğim. Çünkü birebir o tanımla eşleşiyor Arvasi Hoca'nın. Daha doğrusu ülkücü böyle olması lazım diye bizlere anlatıyor. Peki Arvasi Hoca Türk İslam ülkücüsünü tanımlarken ne diyor? Der ki Türk İslam ülkücüsü şu veya bu yabancı ideolojilerle ilgili değildir. O nizam-ı alem ve ilahi kelimetullah için dövüşen ve asırlarca dünyanın bir numaralı devleti olmayı başaran ecdadının sadık ve namuslu bir mirasçısıdır. O insanı hem maddesiyle hem de ruhu ile kavrayan çağdaş bir alperendir. Evet, yani demek ki insanı hem maddesiyle hem de ruhu ile kavrayan, yani maddeci değildir. İnsanı sadece bir maddeden ibaret görmez. Kapitalizm gibi, emperyalizm gibi. İnsanı sadece ruhuna da odaklanmaz. Çünkü ikisini bir arada görür. Ruh bedenden ayrıldıktan sonra artık o bedende ruhun var olmasının bir anlamı kalmıyor. Çünkü artık ehliyet, salahiyet hepsi gidiyor. Tersi de zaten anlamsız. Yani bir bedenden ruh ayrıldıktan sonra ne oluyor? Beden dediğimiz şey cesede dönüşüyor. Normalde en sevdiğimiz insanla hep bir arada durmak, bulunmak isteriz ama vefat böyle bir kişinin başına geldiğinde ne yaparız? En kısa zamanda toprakla kavuştururuz. Bu o kişiden nefret ettiğimiz anlamına gelmiyor. Ama artık ruhu olmadığı için o beden bizler için bir cesetten ibaret oluyor. Türk İslam ülkücüsü milletini mutlu, devletini güçlü kılmak için savaşır. İşte az önce bahsettik. Yani özellikle Ramazan ayında zirve yapan, belirginleşen bu hususiyetimiz, hassasiyetimiz elbette Türk İslam ülkücüsünün milletini mutlu ve devletini güçlü kılmak için yapmış olduğu çalışmalardan ibarettir. Türk İslam ülkücüsü yalnız kendine ve esir soydaşlarına değil, mazlum, mağdur ve sefil düşen İslam alemine, bütün ezilen milletlere ve ufku kararan bütün beşeriyetlere ümit yüklü bir mesaj sunmaktadır. İşte bu yüzden İslam düşmanlarının en başta düşman olarak gördükleri millet olarak başta tabii ki Türk milleti, Türk İslam ülkücüleri gelmektedir. Yine Arvasi Hoca Türk İslam ülkücülerine öyle bir mesaj, öyle bir ümit yüklüyor ki buradan değerli kardeşlerime sesleniyorum. Bu hususiyetler kendimizde yoksa kendimizi hesaba çekelim. Diyelim ki yani ben nasıl Türk İslam ülkücüsüyüm, ben nasıl bir alperenim diye bu muhasebeyi lütfen yapalım.
Eğer Allah insanoğluna yeni bir hidayet kapısı açacaksa en güzel surette yaratılmış insanın yeniden şerefine uygun bir yaşayışa kavuşmasını murad edecekse görünen odur ki bunu yine tarihi misyonuna yakışır biçimde Türk İslam ülkücüsü, mazlum ve mağdur Anadolu çocukları başaracaklardır. Ümidimiz ve duamız budur. Bakınız, Allah-u Teala yeni bir hidayet kapısı açacaksa yine bunun Türk İslam ülkücülerinden olacağını ümit ediyor Arvasi Hoca. Bakın başka bir milletten değil, Türk İslam ülkücüsü, mazlum ve mağdur Anadolu çocukları diyor. Peki neden başka bir millet değil? Şimdi bu hususta yine bir ayet-i kerime isterseniz nakledelim. Estaizu billah. Huvellezî cealekum halâifel ardı ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din derecâtin liyebluvekum fîmâ âtâkum. İnne rabbeke seri'ul ikâb ve innehu legafurur rahim. Sadakallahu azim. Buyuruyor ki Allah-u Teala, o ki sizleri yeryüzünün halifesi olarak yarattı. Buna benzer bir ayet-i kerime Fatır suresinde de var. Orada halaife fil erdi, yeryüzünde halife yarattı. Bu ayet-i kerimede ise yeryüzünün halifesi olarak yarattı buyuruyor. Ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din. Bazılarını da bazılarınızdan üstün kıldı. Yani yaratılış itibariyle ve onlara vermiş olduğu nimetler bakımından bazılarınızı bazılarınızdan üstün kıldı. Ve fakat sonrasında bu üstünlüklerini kullanmadığınız takdirde sizi imtihan eder ve bununla alakalı çok kahırlı, şiddetli bir şekilde azap da edicidir. Bakın Allah Teala'nın inne rabbeke seri'ul ikab, yani azabında çok çabuktur demesinin ardından aynı cümle içerisinde ve innehu legafurur rahim. Yine onun affı ve merhametinin de geniş olduğuna atıf yapılıyor. Dikkat ediniz, ilk cümlede bir ikaz var ama ikinci cümlede de insanlara bir ümit var. Yani siz size düşen vazifeleri yaptıktan sonra Allah Teala azabını derhal kaldırıcıdır, affedicidir. Şimdi verilmiş olan nimetler, bununla alakalı imtihan dedik. Şimdi şöyle bir Taberi'den nakledilen bir hadis-i şerifi de yine buradan hemen nakledelim. Ülkeleri düşmanlara karşı koruma gücü 10 kısma ayrıldı. Bunun 9'u Türklere, birisi ise diğer milletlere verildi. Yani Türkler fıtraten, yaratılış itibariyle zaten Ülkelerini korumak üzere, mukaddesatlarını korumak üzere üstün olarak yaratılmış varlıklardır. Düşünün, yani mesela Çinlileri düşünelim. Yani Türklerin korkusundan binlerce kilometrelik, bilmem kaç bin metre yükseklikte Çin Seddi inşa etmiş olan bu böyle bir millet. Yani İslam'ın hamisi olabilir miydi? Yani eski bir medeniyet olduğu için Çin dedim. Çünkü eskiden zaten Arap vardı, Rumlar vardı, Çin ve Türk, yani çok da tarihte baktığınızda başka da bir şey, yani tarihi kaynaklara baktığımızda tabii ki bir şey göremiyoruz maalesef. Yine İbrahim bin İzzi meşhur bir İslam alimidir. Şöyle nakleder. Türklerden bir bölüğü harp ederken gördüm. Onlar düşmana saldırırken yıldırım gibiydiler. Ve fakat onlarla bir kere dost geçindiniz mi size karşı yumuşak melek gibi davranırlar. Fakat savaş anında ele avuca sığmaz ifrit gibi olurlar diye Türklerden bahsediyor. Şimdi Türklerin bu özelliklerini hepsini birleştirdiğimizde İslam'ın kendisine vermiş olduğu yüksek faziletleri Allah-u Teala'nın yolunda kullanmış, korumuş. Şimdi bazen bunu ben söylediğimde hocam madem Türkler düşmana karşı ülkelerini koruma gücü var, neden o zaman biz bu kadar topraklarımızı kaybettik? Dikkat ediniz. Küçük küçük bölükler halinde Söğüt'ten başlayan kutlu bir yürüyüş Viyana'ya kadar dayandı. Ama Allah-u Teala'nın rızası ve İslam'ın samimiyeti, ihlası terk edildikten sonra biz ne yaptık? Yine ilk vatanımız olan Anadolu'ya dönmüş bulunduk. Bakın buraya dikkat edelim. Yani Türkler elbette vatanlarını koruma konusunda haysiyet sahibidirler. Fakat İslamiyet'le birlikte bulundukları takdirde. Zaten İslamiyet'in haricinde din veya inanışlara girmiş olan Türkler milli benliklerini de maalesef kaybetmişlerdir. Bugün Avrupa'da böyle kesimler var. Yine Orta Asya'da veya farklı yerlerde Müslüman olmayan, yani biyolojik olarak Türkler, ırklarını reddetmiyoruz tabii ki. Milli benliklerinden bahsediyoruz yani. Mesela Türkler milli benlikten kastım töreleridir. Töreleri de İslamiyet'le uyumludur. Ama başka milletlerin, başka dinlerin boyunduruğu altında yaşaya yaşaya bir müddet sonra o belirtilen hayat tarzında insanlar oluyorlar. Çünkü İslamiyet bir davadır, yaşanması lazım. Arvasi Hoca der ki yaşanmayan bir davanın yaşanma şansı yavaş yavaş ortadan kalkar. İşte bu sebeple Türkler az iken çoklara galip geldi.
Fakat biraz sendeledik. Allah'ın izniyle yine toparlanacağız. Toparlanmak derken ben de sözlerimi inşallah toparlayayım. Türk İslam ülkücüsünü tarif ederken Arvasi Hoca'nın bir tanımından bahsetmiştim konuşmamın başında. Bir ayet-i kerimeden ilham almıştır Arvasi Hoca. O ayet-i kerimeden bahsedeyim tercüme itibariyle. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Kafirlere karşı vakarlı, müminlere karşı alçak gönüllü, Allah yolunda cihad ederler ve Allah yolunda cihad edenleri kınayanların kınamasına da aldırış etmezler. Bu Allah-u Teala'nın dilediğine verdiği bir lütfudur. Onun lütfu geniştir. Arvasi Hoca da Türk İslam ülkücüsünü tarif ederken din ve devletinin mülk ve milleti için kendini fedaya hazır, Allah yolunda cihad eden ve Allah yolunda cihad edenleri kınayanların kınamasına aldırış etmeyenlerdir der ve bu nesil Allah-u Teala'nın İslam alemine ihsanıdır diye naklediyor. Şu paragraf ile bitirelim. Arvasi Hoca yine bu Türk İslam ülkücülerine dair ümitlerini naklettikten sonra Allah-u Teala dilerse bu hareket mutlaka zafere ulaşacaktır. Nitekim Türk milleti, Türk dünyası, İslam dünyası, mazlum ve mustarip insanlık alemi Türk İslam ülkücüsünün sesini dinlemeye başladı bile. Sözümüzü yüce ve mukaddes kitabımızın bir müjdesiyle bitirelim. Nasrun minal, estaizu billah, nasrun minallahi ve fethun karib ve beşşiril müminin. Allah Teala'nın inayetiyle fetih, yani başarı yakındır. İnananları müjdele. Bu vesileyle hepinizin Ramazan-ı Şerifinizi tekrardan tebrik ediyorum. Allah Teala'ya emanet olmanızı istirham eder, dualarınızı beklerim. Fi emanillah inşallah.